Sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor Uzak Şehir?
İyi iyi, güzel gidiyor, maşallahımız var.
Reytingler de gerçekten maşallahınız var.
Yok. Evet. Aynen öyle.
Orada nasıl geçiyor vakit peki?
Güzel, Mardin güzel şehir. İşte vakit buldukça böyle bir dolanıyoruz. Biraz güzel gidiyor. İyi gidiyor.
İstanbul'a gelme sebebiniz nedir peki?
Ya ailemi görmek yok tabii.
Tatil mi, görmek mi? Özlüyor musunuz peki çok, çok çocuğunuzu da?
Özlenmez mi? Sen ayrı kalsan?
<laughs> Tabii ki muhakkak.
Hiç bu kadar uzun kalmış mıydınız?
Yok, onlardan hiç bu kadar ayrı kalmadım ama şimdi de işte kalmamak için başka bir şeyler düşünüyorum. Bakalım inşallah. Daha da fazla ayrı kalmam.
Dizi de kısa sürede çok sevildi. Bunu neye bağlıyorsunuz acaba?
Çünkü çok iyi bir projeydi.
Telefon çek.
Yapanlar, yönetenler, oyuncular falan kadro çok iyi olunca tabii doğal olarak iyi bir iş çıktı.
Ne diyor? Neler yapıyorsunuz peki? Nasıl gidiyor?
İyi, iyi koşturmaca var. İşte buraya bir hem ailemi görmeye hem de küçük çaplı diğer iş görüşmeleriyle alakalı birkaç görüşmem olacak. Onları halletmeye geldim. Siz iyisiniz, her şey yolunda.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Harika.
Oğlunuzla nasıl vakit geçiriyorsunuz bu kısa zamanda?
İşte mesela burayı çok kısa tutarsak muhtemelen daha fazla vakit geçireceğim. Ama iyiyiz şükür, her şey yolunda büyüyor. İşte büyümesi için de elimizden geleni yapıyoruz.
Hemen bayramı soralım. Çalışacak mısınız yoksa bir tatil var mı?
Yok, bayramda bir tatilimiz olacak. Şükür biraz dinleneceğiz. Hem ailemle vakit geçirmiş olurum hem de işte benim için de biraz böyle bir dinlenmek için.
Set ortamı nasıl peki? Orada nasıl vakit geçiriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Daha çok çalışıyoruz tabii. Sette ben sürekli setteyim ama iyiyiz. Keyfimiz yerinde. İnsanlar iyi, insanlıklar iyi, ahlak iyi, her şey yolunda.
Mardin'i gezebildiniz mi? Lezzetleri, tarihi.
Evet, Mardin'i gezdim.
Çok fırsat bulabiliyor musunuz bilmiyorum ama.
Gezmeye de devam edeceğim. Çünkü hani Mardin öyle bir anda bitirilecek bir yer değil. Çok fazla, çok güzel şeyler var. Çok değişik kültürler var. İşte koşturuyoruz.
Kaç sezon lazım? Kaç sezon?
Kaç sezon lazım?
<laughs>
Güzel soru. Onu sonra söyleyeyim.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.